Eğer gönlün var ise aman almışandır yol açık, halkalı şeker, asil resim çeker. Çok sallama kibar yarim, cahilim aklım gider. Halkalı şeker, asil resim çeker. Çok sallama kibar yarim, cahilim aklım haydi.
Değerli kardeşlerim, ben buradan özellikle Serdar Başkanımı tebrik ediyorum. Alankentliler Derneği'ni ve yönetimini tebrik ediyorum. Sadece Kabataş'ın değil, tüm Ordu derneklerinin bir öncülüğünü yaparak ilk defa İstanbul'da Tekirdağ Kapaklı ilçesinde bu bölgeyi yaklaşık yirmi üç bin metrekare bir alanı piknik alanı, e, piknik alanı olarak derneğimize almışlar. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bu hizmetler gerçekten kolay hal olmuyor. Sivil toplum örgütlerimizin, teşkilatlarımızın yapmış olduğu hizmetler, çekmiş olduğu sıkıntılar, ben de içinde olarak bilen birisi olarak kolay da olmuyor. Serdar Başkanım habire diyor ki işte şunu yapacağız, bunu yapacağız, katkı diyor. İmkanı olan arkadaşlarımızdan da katkılar bekliyoruz inşallah. Değerli kardeşlerim, bugün İstanbul'a sadece Alankent'in pikniği için geldim. Ben de bir Alankentliyim. Alankent'in hiçbir zaman boynu bükük kalmayacak. Hizmetler anlamında Kabataş'a yaptığımızı yaptık. İnşallah bunun önümüzdeki dönemde fazlasıyla Alankent'e yapacağımızı sözünü vermiştik. Ben sadece ihalesi olan, programı olan işlerden bahsetmek istiyorum sizlere. Bir Pencik Deresi'nden Alankent'imizin suyu. Geçen sene birçoğunuz geldiniz memlekete. Su sıkıntısını gördünüz. Tabii bu geçmiş yıllara dayalı bir sıkıntıydı. Bu sene Büyükşehir'le beraber Enver Başkanım'dan Allah razı olsun, teşekkür ediyorum kendilerine. Bizleri kırmadılar. beş milyonun üzerinde bir yatırımla ihalesi yapıldı. yedi ayda süresi var. Firma akşama sabaha inşallah başlayacak. yedi ay içerisinde de suyu Alankent'e getirerek teslim edecek. Tüm Alankentliler hayırlı ve uğurlu olsun.
Tabii Alankent'in sıkıntılarını biliyoruz. Yıllardan beri Alankent'in gelişmesiyle alakalı hep şunu söylendi. Çevredeki kendi mahallelerimizden ziyade Korgan tarafında Alankent'e, Aybastı tarafında Alankent'in yollarının yapılması, bir an önce asfalt yapalım ya da genişletelim diye bir çabalar oldu. Bu zamana kadar olmadı. Şunun da müjdesini vermek istiyorum sizlere. Büyükşehir ihalesini yaptı. Korgan'la Alankent arası. Hem genişletme hem menfezlerin yapılması, diğer taraftan da sıcak asfalt programında. Aynen yine Alankent'ten başlayıp beş Temmuz üzerinden Çukur Aybastı diye. Hem genişletme hem menfez yapımı, diğer taraftan da sıcak asfalt bak statik kaplama değil. Aynı zamanda geçen senede biliyorsunuz Soğluk Obası'ndaki şenliklerimiz vardı. Yolda bir sürü sıkıntımız vardı. Bu sene inşallah beş kilometre statik kaplama programı aldırdık. İnşallah onu da Alankentli kardeşlerimize o coğrafyaya kazandırmış olacağız. Bununla kalıyoruz biz, kalmayacağız. Dedim ya, Alankentli'nin hiçbir dediği iki etmeyeceğiz Allah'ın izniyle. Çünkü ben içtenlikle söylüyorum. Alankent'in sorunlarını bilerek, Alankent'in içine sürekli girip çıkan bir kardeşiniz olarak, bırak belediye başkanlığında ticaret yaptığım zaman, esnaflık yaptığım zaman sürekli ben Alankent'in içerisindeydim. Alankentli kardeşlerimizi canı gönülden, herkesi canı gönülden çok seviyorum. Alankent'te yıllardan beri yapılmış bir parkımız vardı. İnşallah en kısa zamanda, şu anda proje aşaması bitmek üzere. En kısa zamanda onu tamamen iç mekanını değiştirerek güzel bir park haline getireceğiz. Yine merkez camimizin önündeki şadırvanı komple yıkarak hem bayanlara hem erkeklere hizmet edebilecek V C ve şadırvanları artı bayan kardeşlerimizin çocuklarını rahat bir şekilde bezlerini alabileceği bir oda yapıyoruz. Engellilerimiz için de yine ayrıyetten yine V C'lere aynı içerisinde yapıyoruz. Bunun da projesi falan her şeyi bitti. İnşallah seçimden hemen sonra o alanı yıkıp o yeni şadırvanı oraya kazandırmış olacağız. Değerli kardeşlerim, Ben fazla vaktinizi almak istemiyorum. Şenliğimizin hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Serdar Başkanımızın bizden bir talebi vardı. Soğuluk Obası'na geçen sene bir gölet yaptık. Ama maalesef gölet tutmadı. İnşallah bu sene tekrar daha geniş bir tahkimatla ben gerekli jeoloji mühendisi ve inşaat mühendisi arkadaşlarımızı gönderdim. Onun fizibilite raporlarını bana getirdiler. Onların doğrultusunda inşallah en kısa zamanda da onu hayata geçireceğiz. Tabii Alankent'teki Soğuluk Ovası'na da İstanbul'daki siz değerli yaşayan Alankentli ve Kabataşlı kardeşlerimizi. Hepinizi oraya bekliyoruz. Bakın bu alan güzel ama bizim Alankent Soğuluk Obası daha da güzel. Daha doğrusu bizim memleketimizin her tarafı güzel. Hepinizi oraya bekliyoruz. Şenliğimizin hayırlı olmasını temenni ediyor. Saygılar sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.